Soru 13. Taban ayrıtlarından birinin uzunluğu A ve yüksekliği H olan kare prizmanın tüm ayrıtları toplamı 8A artı 4H'tır. Aynı inşaatta çalışan Mehmet Usta ile Ömer Usta yan yana geldiklerinde şekildeki gibi bir boy farkı oluşmaktadır. Mehmet Usta eş kare prizma şeklindeki tuğlalarla örülü duvara çıktığında ise aşağıdaki gibi bir durum oluşmaktadır. Buna göre kullanılan kare prizma şeklindeki tuğlalardan birinin tüm ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Arkadaşlar, Ömer Usta ile Mehmet Usta arasındaki boy farkının 5 kök 5 olduğunu görüyorum. Ben Ömer Usta'nın boyunun 10 kök 5 olduğunu varsayayım. Mehmet Usta'nın boyu bu durumda 15 kök 5 olacaktır arkadaşlar. Siz burada Ömer Usta'nın boyuna başka bir şey de deseniz yine doğru cevaba ulaşacaksınız arkadaşlar. Ömer Usta'nın boyu 10 kök 5 arkadaşlar. Buranın toplam uzunluğu ne oldu? 195 kök 5 oldu. Mehmet Usta'nın boyu da 15 kök 5'ti arkadaşlar. Yani şu kısım 15 kök 5. Toplam uzunluk 195 kök 5 ise ben şu şeklin uzunluğunu bulmak için arkadaşlar 195 kök 5'ten Mehmet Usta'nın boyu olan 15 kök 5'i çıkarmam gerekiyor. Bu da 180 kök 5 yapacaktır. Bakın arkadaşlar, kontrol edelim. Mehmet Usta'nın boyu şurada 15 kök 5'ti arkadaşlar. Şu verilmiş olan şeklin uzunluğu da 180 kök 5 olduğunda bakın toplamda 195 kök 5 olacaktır ve toplam uzunluğu bize vermiş olacak. Ayrıtlar arkadaşlar, bakın şu uzun olan ayrıt H'mış. Burada toplamda kaç tane var ona bakalım. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3 ve toplamda 4 tane o uzunluktan var. Yani bizim 4 H'ımız arkadaşlar 180 kök 5'e eşit olması lazım. Daha sonra kısa olan ayrıta bakıyorum ki o da A'dır gördüğünüz gibi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane arkadaşlar. O zaman 10 tane A eşittir 180 kök 5'ti. Benden birinin tüm ayrıtlarının uzunluklarının toplamı sormuş. O zaman 8A artı 4H'ı bulmam lazım. Zaten 4H'ı burada buldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bana lazım olan 8A'dır. Buradan her tarafı 10'a bölersem eğer A'nın 18 kök 5 olduğunu görürsünüz. O zaman 8A için o da 144 kök 5 olacaktır arkadaşlar. Bana lazım olan 8A artı 4H'tır. 8A'mız 144 kök 5'tir. 4H'ımız da arkadaşlar 180 kök 5'tir. İkisini topladığımızda 324 kök 5 gelecektir. Yani cevabımız Diyarbakır.